Bu evet. şokuğa gitti. Bize iftira kimse atamaz. Sahtekarlıkla kimse suçlayamaz. hayat hiç ders almamış. Ben ona çok güzel bir ders vereceğim. sen namusuna böyle kalkıp da bize orada şöyle yapıldı, böyle yapıldı, katekulli vardı. Sen kimsin? Sen kimsin? 500 lira geçmedi. Verilen taahhütlerin hiçbir yerine, hiçbir yerine getirilmedi. Ee, ben almış olduğum parayı çok çok uzun zaman sonra aldım. Yarışma bittikten sonra. İki seneden fazla bir zaman sürdü. Bunlar yerine getirilmeyince ben çok zor durumda kaldım. Tabii ki av avukat tuttum. Normal işlemlere başladılar. işte protestoydu. Ee, sonra haciz işlemler olsun. Ama yine de elimize bir şey geçmedi. Çıkmaya vardı benim avukatlarım. Ee, bu süreç içerisinde ee, bütün benim avukat masraflarım olsun ve diğer e, tarafın avukatlarının masrafları olsun, hepsini ben karşıladım ve çok büyük paralar ödedim. Ve alırken de almam gereken faizi almadım. Normal e, şartlarda almamız gerekiyor tabii ki. Benim elime tabii ki 500 bin liradan çok daha az bir miktar geçiyor. 20 seneden fazladır Amerika'da yaşıyorum. İnsanın yaşadığı yerde olması ve bulunmasını... ne? oraya kaçtı gibi göstermek herhalde sadece bizim ülkemizde olur. Valla Vallahi beni nasıl buldunuz bilmiyorum. Yani e, şaşırdım. Hatta dedim için acaba CIA, Interpol falan girdim araya diye. Gazetelerde yazanlar işte bağış yapmadı ya da yapmayacak. Ben hiçbir zaman bağış yapmayacağım demedim. Hiç böyle bir e, ne, ben, ne ben bir şey söyledim ne e, benim ailem bir şey söyledi. Tabii ki ben e, normal olarak hakkım olan miktarı aldıktan sonra geri kalanını tabii ki bağışlatacağım. Hiçbir zaman bunun tersini söylemedim. Macun abi nasılsın? Ben sen oğlum tanersiniz. Hatırladın mı Acun abi? Acun abi ben sen oğlum tanersiniz. Yaramaz çocuğun. Hatırladın mı Acun abi? Şu anda berberdeyim. Tıraş oluyorum yarın İstanbul'a yanına geliyorum. Beni almazsan ofisini basıyorum. Ona göre yani. Ona göre. yani. Bak almazsan ofisi basarım yani. Basar mı basar? Basar mı basarım yani. O yüzden Acun akıllı ol yani. Evet. Beni almazsan olmaz Survivor. Evet, evet. Ona göre. Bu kadroya gireceğim. Bu kadroya ya gireceğim ya, gireceğim. ya gireceğim. Ya... Bak, aynen, bu kadroya ya gireceğim ya gireceğim. Girmezsem bu ülke bu ülke var ya Acun medyayı basmazsa adam değildir. Ha. Ya bu kadroya gireceğiz ya Survivor'da olacağız. Ya olacağız amına koyayım. Olmazsak yıkar yıkarız. Vay. 100 reytingini istiyorsan yap onunla ben almalı. Almazsa var ya yemin ederim yarın basmaya geliyorum majlumediye. Peki Merve Büyük Saraç. Hı hı. E, Niyat'tan sonra o da açıklama yaptı. Yani ilk defa bir yarışmanın içinde acun Ilıcalı'nın yaptığı ve halkın inandığı yarışmanın içinde bir yarışmacı, ünlülerden yarışmacı çıkıp bize yemek veriyorlardı gibi Hı -hı. E, tam da böyle damardan hani yemeğin olmadığı bir yerde, herkesin yemeği merak ettiği yerde bir laf söyledi. Hı -hı. E, beni dedi işte bantlarda, montajlarda kötü gösterdiler, kasıt yaptılar, Türk halkına ters tanıttılar. O yüzden elendim. Neden oldu bir merak ediyorum. Bunu neden yaptı Merve ki senin çünkü oradaydın biliyorsun, İlk defa olmasının sebebini Sen bu konuda ne söylemek istersin? Valla Merve'nin şimdi şöyle bir, özel bir durumu var. Ben şimdi böyle bir yarışmacıyla hiç karşılaşmadım. Değişik bir tip. Yani e, neden diye soracaksan. Şimdi yarışma bitmiş. Merve yarışmadan sonra bir röportaj vermiş. Verdiği gazetede Habertürk. İnternete gitsen bakarsın zaten. Röportajda da sormuşlar. Adada aç kalmak nasıl bir durumdu diye. Merve de cevap vermiş. O kadar açtık ki hafızamızı kaybediyorduk demiş. İlk röportajdı. Tabii. Yani evet. Yarışmadan ayrıldıktan sonraki röportajı gazeteciler soru soruyor. Diyorlar ki e, nasıl bir olaydı diyorlar adada. O kadar açtık ki diyor Merve. Açlıktan hafıza kaybına vuruyorduk. Kendimizden geçiyorduk dayanamıyorduk artık diyor. Kendi evet. röportajı. Tamam çok güzel. Ondan sonra Merve başka bir röportajında açıkçası böyle Survivor'a katılmasaydım gibi bir röportaj demeç verdi. Ben bunlara hiçbir şey demedim. Yani bir yarışmacı aslında bizi eleştiride getirebilir. Diyebilir ki işte yani. katılmasam daha iyiydi. Yani bizim için aleyhte bir konuşmaydı ama ben hiç müdahale etmedim. Olabilir dedim. Hani kız sonuçta kariyerini düşünüyor. Katılmasam daha iyi demiş. Saygı duymak lazım. Herkes mutlu olmayabilir. Tabii doğru. Fakat Merve Cengiz Semercioğlu'nun programında bir anda bir iftira vitesine taktı. Yani durup dururken böyle Cengiz onu orada programda bir küçümsedi. Ya sen dedi montajlar falan falan diyorsun da dedi. O montajları ben de yapsam dedi zaten. Her şeyi yenecek halim yok. Adam 5 saat çekim yapmış. 5 saati mi yenecek programda? Zaten belli kesitler verebiliyoruz biz. Hani bizim orada ne art niyetimiz olabilir? Düşüneceğim de ben Merve'yi kötü göstereceğim. Niye kötü göstereyim yani? Bunda ne amacım olabilir onu anlamış değilim. Neyse. Evet. Böyle deyince Merve bir anda böyle durdu durdu. Bir anda böyle bir sallamaya başladı. Hani senin e, şunu bunu diye küfredersin ya böyle. Ya orada şimdi ben bandı seyrediyorum. Yeni seyretmedim. Sonra bandı seyrettirdiler. Yani Mustafa Topoğlu diyor 10 hafta diyor sözleşme yapılmış diyor. Garanti verilmiş diyor. Evet. Merve diyor herhalde aklı bulandı adada fazla kalmış. Mustafa Topal 9. hafta elendi. Yani kızın iddiası 10 hafta sözleşme yapıldı diyor Mustafa Topoğlu'yla. Mustafa Topal zaten 9. hafta elenmiş. Ondan sonra noter yok diyor programda. Noter zaten sevgili Yavuz Semerci bir yazı yazmıştı. Ofise davet ettim sağ olsun geldi. Abi dedim bak bu noterde noter kayıtları. Bu da dedim Mustafa Topal'ın sözleşmesi. Ona özel gösterdim sözleşmeyi. Sözleşmeyi gördü. Ondan sonra şeyi gördü, noteri gördü. Merve'nin söyledikleri yalan diye kendisi zaten yazı yazdı. Ama daha burada benim şimdi takıldığım nokta şu. Bir insan eleştiri yapabilirsiniz. Hani bir insanla ilgili bir şeyler konuşabilirsiniz projeyle ilgili. Ama bize iftira atamazsınız. İftiraya girerseniz o zaman cevabını alırsınız. Hani adli olarak da olacak zaten. Bu evet. şukuğa şu gitti. Zaten evet. adli olarak da gerekli cevap olacak ama bize iftira kimse atamaz. Hani bizi böyle sahtekarlıkla kimse suçlayamaz. Bizim çünkü ne yaptığımızı herkes biliyor. Merve de zaten bununla ilgili hayat ders almamış. Ben ona çok güzel bir ders vereceğim. Yani insan biz insanın namusuna böyle kalkıp da bize orada şöyle yapıldı, böyle yapıldı, kateküllü vardı. Sen kimsin? Bize orada kalkıp da bizim produksiyonumuzu ben aç kalmadım diyorsun. 7 ayrı hafta bu kız 7 röportaj vermiş. Her biri 7 ayrı hafta. 7 ayrı hafta programda ben ölüyorum demiş açlıktan. Yani öyle komik bir durum var ki. Sonunda diyor ki açlıktan ki... ölüyorum diyor. Bak 7 ayrı hafta 7 ayrı röportajda diyorum. Zaten 7 hafta kalmış. Ve sonra programdan çıkmış ben aç kalmadım diyor. Yemek yedik. Diyor. Yemek yedik diyor. Yani şimdi böyle bir komedi olabilir mi? Bir iftiranın hani bir desteği olmaz mı? Programdan çıkmışsın, röportaj vermişsin. Ben e, adını sen söyle e, açlıktan ölüyordum, hafıza kaybına uğruyordum diye. Sonra da ben aç kalmadım diyorsun. Zaten kendisi yani durumun çok iyi farkında. Yani çok iyi bildiğini de biliyorum. Yani bundan sonrası ile ilgili kendisini daha iyi konumlandırması lazım. Hani yalan söyleyeyim, iftira atayım bir yere varamazsınız hayatta. Peki sence neden yaptı? Neden yaptığını araştırmak lazım. O başka bir konu yani. Neden iftira atıyor ona sormak lazım. Sen niye iftira atıyorsun mesela? Aç kaldın orada, açlıktan bayıldın. Sen bayıldı görüntü gördün mü? Kız açlıktan bayılmış ya. Doktor müdahale etmiş falan açlıktan. Bu kız çıkmış ben aç kalmadım diyor. Yani bir insan olan yalan söyleyeceksen de bir yere dayanırsın ya. Yani bir yerden bir destek al da öyle bir yalan söyle. Bir yerden destek almış ki o belli bir yerden. Ben ki... ona karışmıyorum. Yani onun kalkıp özel hayatını evet. ölsem eleştirmem zaten. Saygı duyuyorum. Ben yani onun cahilliğine veriyorum aslında bunu. Hani şöyle bir cahilliğine. Yani yaptığı röportajı unuttu herhalde. Kendine röportaj verdim ben işte hafıza kaybına uğruyordum diye. Adada yedi kere ben ölüyorum demişsin. Bir kere bayılmışsın. Sonra biz aç kalmadık diyorsun. Yani bizim kurumumuzu, bizim konseptimizi kimse karalayamaz öyle. Hani çıkıp oralarda sen kalkıp da iki tane gazeteci seni çağırdı diye e, gazete gazete gezip yok işte bi, bilmem ne. Yani bunlar çok saçma ve gereksiz şeyler. Bundan sonra Allah ıslah etsin diyorum onu. Ya böyle söyleyerek gündeme geleceğini düşünen. Tabii ki. Sadece Merve için değil hani Nihat da söyledi. İşte Tamer, Nihat Taner. Nihat'ın çok farklı. Nihat'ın ki şöyle Nihat zaten popüler bir adam. Nihat Türkiye'nin tanıdığı popüler gündemde olan bir adam. Nihat orada kaybetti Nihat'la Merve Sıkın karıştırma. Evet. Yani Nihat'ın bir iftirası yok. SMS'ten nerede kardeşim diyor Nihat. SMS'ten nerede soru Nihat? Oluyor. Tamam biz ki yani SMS'ler burada. Öbürü diyor ki Mustafa Topoğlu ile 10 hafta sözleşme yaptılar diyor. Adam 9. hafta evlenmiş. Ya yani onu saymayı durdu. unutmuş herhalde. Anladın mı? Bir, bir say da öyle dedi yani. Kendi iddiası biliyorsun 10 hafta sözleşme yaptılar diye. Ben bir kere manyak mıyım? Yani niye bir insan 10 hafta sözleşme yapayım? Her şeyi boş ver. Ben kalkıp 22 milyon yatırdığım bir prodüksiyonda insanları besleyerek elime ne geçecek? We'll